Evet arkadaşlar, açlığını görüyorsunuz.
Maratonu.
Evet, üçgen peyniriyle gelen ve kurumuş bayat ekmek. <laughs> Evet, acı görüyorsunuz. Ümit, soy ismi neydi arkadaş? <laughs> Dur.
Hacı.
Bunları kim getirdi?
Ben. En ucuzu bu abi. Şu köşe başında bir tane panel bakkal var, oradan al.
İşte arkadaşlar açlığın simgesi. Bir de asgari ücreti zam yaptılar.
Ne yapalım?
Günde bir ekmek değil, üçgen peynir düşüyor. <laughs> Evet, Ümit Bey yandaşları. Evet.
Oo nereye? Beni çek.
Ben yöneten Ramazan Erdem.
Hadi abi.
Genel Müdür Ali <laughs>
Arkadaşlar bak. Aciz abi. Ahmet diyebilirsin. Canım alın gibi. Kimsin?
Evet, arkasını dönmüş iki şövalye.
Alican.
Zümrüt.
Bir dakika.
Oğlum.
Ay vallahi döneceğim, bir şey diyeceğim.
Bak ben bir tek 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 parmak parmak atmak da yok.
Vallahi. Bak. Yürü. Tekme de atmayacağım. Bir şey diyeceğim. Yürü. Ya bana niye ben parmaklasın salak.
Nasıl gülüyor? Parmak
Hani biraz önce dedim ya ben biraz bekler.
Evet, Bargal Caddesi.
Canım benim canım.
Otogar karşısı. <laughs>
Ne yapıyorsun sen ya?
Lan üçgen peynir lan.
Hayatta sevmem.
Lan üçgen peynir.
Yürü.
Lan 250 bir tane.
Ya ya. Çek bana.
Bak bak.
Neydi? Ben de kendimi çekiyorum işte yönet.
Bak bak. Ben sanki seseye nasıl hazırlar diyoruz anladım. Yerleri.